Merhaba arkadaşlar, inşallah ses geliyordur. Bugün Reddball oynayacağız. İnşallah sesi kapatmışımdır. Telif yemek istemiyorum. Attım bu videoyu, telif yedi, sonra sesten telif yedi. Hadi sesi kapattım. Şu an oyun çok garip gelebilir. Neyse başlayalım. Bu seslenmeyelim de abi. Oyunun ses efekti. Buraya geçiyorum. O, oyunun sesi olmayınca çok garip oluyor. Telif yediği için sessiz oynuyoruz. Hop. Hop. Hayatımda hiç ses efekti oynamadım. Normalde ses efektli oynayacaktım da telif. Telefona göz kırpıyor böyle. De neredeyse sıfır izleniyor. O kadar düşük izleniyor. Çok az izlendiği için ben bir daha atmak zorunda kaldım. Mikrofondan inşallah sesim iyi geliyordur. Headshot. Çok güzel öldürdük lan. Şimdi buradan zıplayıp bunu alıyoruz. Çok kolay bir bulmaca yapacağız şimdi. Bunu alıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Bu geliyor, hop bam diye çıkıyor. Biz de burada zıpladık ve böyle. Bekle şimdi. Çok güzel öldürdüm. Bir daha atlıyoruz şimdi. Hop atladık, kolaydı. Şimdi şimdi hızlı bir şekilde bunu alıyorum. Gel abicim. Ben de şöyle gideyim. Zıpla. Orada yıldız al. Bir daha zıpla. Headshot. Tamam, bunu al. Zıpla. Zıpla. İki zıpla. Bunu alıyoruz. Sonra kafa atıyorum. Şimdi şunu ittirmem lazım. Sen git. Ben de bunu. O, şimdi ıh. Düşeceksin o deriye. Buna cumba diyorum. Zıp, of çok güzel zıpladık. Ama dönemeçli zıpladık. Uhu, çok güzel. Ben neyse. Beceriksiz. Şimdi deneme iki. Zıplamadım işte. Zıplama tuşuna basmadım. Çünkü basınca çok yukarı uçuyoruz. Evet, inşallah olur derken oldu. Neyse kardeşim, suda boğulacaksın. Üzgünüm. Üzgünüm. Niye ezilmedik o? Üstüne düştük. Kay kayadır o.
Oyunda normalde iki kere zıplama var da çalışmadı. Arkadaşlar şimdi elim şu an yanına mikrofonu taktığım için yanında bir tane şey var. Ondan dolayı oyunumu oynama, oynam neyse kullanmadım. Oyunu oynamama zorlaştırıyor. Ben de garip tutuyorum şu an. Arkadaşlar şimdi size bir bug göstereceğim. Bu oyun bir tane bug'ı var. Şimdi izleyin. Bak. Spider-Man'in olduğu gibi bunu böyle ittiriyorum. Oo, gidiyordu. Vallahi kutu az önce ölüyor, gidiyordu. Evet, arabaya bindim. Arabama bin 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 çuf çuf. Ulan buradan çıkıyor mu ya? Çıkıyormuş. Bak ben bunu normaldeki gibi yapmadığım için hile demeyin. Lan geçemiyorum buradan. Dur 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 dursaydı dursaydın. Acaba şuradan şöyle gelip atlasam gelir mi? Yok, olmadı. Çünkü şurada zıplama. Hop hadi buna ah, gelmedi. Acaba şöyle yok, olmuyor. Olmuyor. Ben bunu hileli bitirmek istemediğim için normalde hile yaparım. Ama yapmıyorum. <laughs> Onu nasıl yap? Ben bu oyunu üç yıldır oynamama rağmen unuttuğum şeyler var. Yani vardır. Unuttuğum şeyler öyle. Şöyle şunu şöyle ittir. Gitme, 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 git, git. Aa dur bekle. <laughs> Ben bunu niye düşünmedim? Şöyle hadi bakalım Cumburlops dedik. Hadi gidelim. Çuf çuf. Çok zaman kaybettik burada. İki dakika gitti buradan ya. Allah. Adamın üstüne resmen Cumburlops diye atladık ya. Böyle yapıyorum ve böyle olmadı. Nasıl yapıyorduk lan biz bunu? Ben bunu hatırlamıyorum ya nasıl yaptığını. Ha. Beyin niye kullanmıyorum ki? Woohoo! Şunu ittiriyoruz. Hop, bunu böyle atlıyoruz. Bunu böyle ittiriyoruz. Bir daha atlıyoruz ve buradan bir daha atlıyoruz. Öleceğim. Harbi ölecektim az önce yani canım çok azdı. Evet. Bir tane küçücük mikrofon var ya da şu an. Mikrofon dediğin şey şu kadar küçük olmaz ya.
Ama sesim iyi geliyordur herhalde. Çünkü mikrofon şu an ensemin altında. Ensemin altında bak. Şu an, oh. <laughs> Videoda şu an ne garip sesler çıkıyordur da. Yani bak şurada. Bak. Aa, bak yakınlaştırdım. Çok garip böyle. Size yüksek ses de gelmiştir. Buradan atladım. Çok iyi atladım. Şöyle mikrofonu yakınlaştırayım. Buradaki şeyi basit böyle alıyorsunuz, tamam mı? Onu ittirdin. Sonra buradan bunu attın, headshot kolaydı. Buydu taktik ya. Taktik bu. Taktik dediğim budur. Mesela hop bunu da böyle gönderdik. Mi? Tamam. Gel buraya, gel buraya. Düştüm aşağı. Kalktım yukarı. Oo. Abi burada ben öleyim sana. Canım yok çünkü hiç. Tamam. Şimdi boom. Woo, woo, gidiyor de. Şunu şöyle ittirmem lazım. Beyblade. Çok güzel zıpladık. Derdikten bu böyle gitti. Bu aşağı inmeyecek. Yukarı. Yukarı. Senin de kafana bir tane vurayım. Çok iyi geçtim o delikten. Buradan zıplanır yani. Hatta daha çok çeviriyorum. Hatta daha çok çeviriyorum. Daha çok çevirdim. Şimdi geliyorum. Tamam. Zıpla. Zıpla. Ah ya. Şu an yüksek sesle bağırsam bizimki içeride annem babam var. Onlar duyar. Siz onun iki katını duyarsınız derken çok kötü bir atlayış yaptım. Burada hızlı olman lazım. Max gibi. Evet, aynı böyle. Evet, video yirmi dakika olmaması lazım derken o gitti. Ya onu alamadım ki. Şimdi bak havadayken zıplamam lazım. Gidiyorduk. Hop çok güzel. Onu almam lazım. Ben şuradan çıkayım hızlıca. Hayır. Oo, gidiyorduk az kalsın he. Aşağı boyluyorduk. Uçurumu desem daha mantıklı olurdu. Uçurumu boyluyorduk az kalsın böyle. Süzülüyorduk biraz. Woohoo! Oğlum ben bunu çektiğimde daha hızlı gitmiştim. Şimdi daha buraya geçememiştim. Şimdi geçtim. Ne kolay. Ha, şu bak izle şimdi. Dönüyoruz. Dönme dolap. Neyse boş ver. Zıpladım.
Bu giderken zıplıyoruz. Sonra tükürüğümü sildim ve böyle. Arkadaşlar şimdi meteor gönderdim. Meteor bum bum. Allah Allah. Uuu, gidiyorduk he. Bu sefer suyun boğulmaya. Böyle atladım, buna cumba dedim ve bu gel bakayım. Gel gel. Lan hiç konuşmayınca üç dakika daha, daha neyse ben seni öldürürüm. Gitme. Gitme gitme. Kal lan orada. Veya gel canım dostum, canım dostum gel. Gel gel gel. Canım dostum artık, canım dostum diye. Çünkü öldüm. Arkadaşlar şimdi buradan atlıyoruz ve sonra şurada bekliyoruz. Tada. Size artık geçtik. Bir yandan şöyle zıplama. Öl, hiç uğraşamam. Ne oluyor? Var neden sınırsız can olduğumuzu söylerseniz bu para yatırıyorum, sınırsız can verdi. Oradan. Hatırladığıma göre iki yüz T L almak isteyen alsın. Ama on, onun yerine şöyle yapıyor. Bu beş can veriyor. O beş canla yani yer böyle yirmi beş hakkım. Ana hop. İzle abi. İzle. İzleme abini. Abini izleme. İzleme beni. İzleme derken şu an izleme. Ha, gidiyorum. Neyse. Hadi lan ben böyle atlarım ki oraya kadar. Çok kötü hareket yaptım. Ya aga nasıl oraya sıkışmaya başardım ben ya? Nasıl? Şimdi uçtuk mu? Sinirleniyorum bak. Canım topçum. Ne olur uçar mısın şuraya? Bak tam gelirken böyle buna cuma diyorum derken yaptı. O da aşağı gitti uçurumla. Bunu ittirirken o da ittirir. O herhalde. Hayır, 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 hayır. Aa, üzüldü benim karakter. Ya abi nasıl top ona itti? Neyse. Şöyle bir tane Beyblade gibi dövmem lazım. Topçuk Bey gelir misiniz? Topçuk Bey'imizi ittiriyoruz. Allah vallahi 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 bıttır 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 bu. Tamam. Çok yavaş ilerliyor ama ya. Onu fark ettim. Çok güzeldi. Boss'a geldik. Dın dın dın. Burada normalde bir şarkı var. Ben onun ses efektlerini bilmiyorum. Dın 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 öyle bir şarkı var.
Ses efekti olmayınca bu oyun bir barak garip geliyor. Ses efekti var aslında. Müzik yok. Kardeşim telif atmasanız olmaz mı? Bu, bu eskiden bu telif yemiyordu he. Şimdi yemiyor işte. Of, havada nasıl vurdum onu. Buna cumba diyorum. Ah oğlum bir canım kaldı, öleceğim. Ölmeyeyim bak. Ah! Ne oldu? Dodge yaptım. Of. Uf. Çok güzel öldürdüm. Gel bakayım. Altından geçiyor. Şöyle böyle gideyim. Jumps. Bitti. Dın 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 dın. Hadi arkadaşlar bunlar yavruları. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bye bye. Görüşürüz yani. Bye bye.